Bugün sizler için doğal saç boyası hazırladım. Beyazları mükemmel kapatan, aynı zamanda saç derisine, saçlarımıza bakım yapan bir boya tarifi hazırladım. Tarife geçiyorum. Bir bardaktan bir parmak eksik kaynar su kullanıyorum. Derin bir kavanozun içine kaynar suyu bıraktıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı siyah çay ilave ediyorum arkadaşlar. Burada kullandığınız çay ne kadar kaliteli olursa sonuçta o kadar güzel olacaktır. 1 yemek kaşığı da karanfil ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. En az 6 saat bu şekilde bekletiyorum arkadaşlar. Bir gece de bekletebilirsiniz. 6 saatin sonunda bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz arkadaşlar. Rengi, kokusu o kadar güzel oldu ki üçüncü malzeme kına kullanacağız. Ve kına bu karışımda asla saçları kızıl yapmıyor. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Ve ben kınayı süzerek kullanacağım. Bir süzgeç yardımıyla içindeki topakları ayıklayacağım. Boyamın daha güzel kıvam almasını sağlıyorum bu şekilde. 4 yemek kaşığı kınayı eliyorum öncelikle. Sonra hazırladığım karışımı kınanın üzerine ilave ediyorum. Sıvı karışımı arkadaşlar. 1 yemek kaşığı kadar da çörek otu yağını ilave ettikten sonra elma sirkesi kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi ilave ediyoruz. Biraz su eklememiz gerekiyor. Bu kaynar su kullanıyoruz. Çay bardağında gördüğünüz kadar suyu kınanın üzerine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı ilave edeceğim. Tekrar çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tüm malzemelerin birbiriyle özleşmesini sağlıyorum. Kavanozun kapağını kapatacağım. 1 saat kadar da bu şekilde bekletiyorum. 1 saatin sonunda özellikle saç beyazlarını uyguluyoruz. Bu boya kendi saçınızda etkili oluyor arkadaşlar. Beyazları kapatıyor. Eğer saçınızın rengini değiştirmek istiyorsanız ve saçınızda boya varsa bu boyadan sonuç alamazsınız arkadaşlar. Kendi saçınızın renginde sonuç alabilirsiniz. Evet, sonrasında saçlarımıza uyguluyoruz. Saçlarımızı güzelce sarıyoruz ve en az 3 saat o şekilde bekletiyoruz. 3 saat beklettikten sonra saçımızdan boyayı akıtıyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Şampuanla yıkamıyoruz. Boyayı saçımızdan akıttıktan sonra, duruladıktan sonra saçlarımızı kurutuyoruz ve 12 saatte o şekilde beklettikten sonra şampuanla yıkıyoruz. Boyayı haftada bir kez saçımıza uygulayabiliriz. İkinci uygulamada beyazlarımızı tamamen kapatıyor. Bu boyadan iki uygulamada sonuç alıyoruz. Eğer saçınızda açıkta yara varsa saçınıza boyayı uygulamayın. Videoda ışıklardan kaynaklı kınanın rengi çok koyu çıkmış. Bildiğimiz yeşil kına bu arkadaşlar.